Kesinlikle aşı insanları korumak için yapılır zaten ama Amerika ve İngiltere gibi gelişmiş ülkeleri daha çok koruyacak. Totoksin, motodoksin, fotodoksin, kotodoksin ve buna benzer birkaç şey var. Fakat sizin anlayacağınız dilden söylersem kurbağa bacağı, yarasa kanadı ki bu daha sonra çıkarıldı ve çip var. Çin aşısı güzel fakat kıvamında biraz sorun var. Amerikan aşısına gelince onun da biraz tuzunda ben fazlalık olduğunu tespit ettim. Diğer aşılara gelince onları çok iyi bilmiyorum, denemedim. Rus aşısı biraz daha soğuk fakat sıcak ülkelerin insanları tercih edebilir. Ben daha çok Kütahya aşısını tavsiye ediyorum çünkü böbrek ve şeker hastalıklarına da iyi geldiği söyleniyor. Bir denemek lazım. Zenginler, fabrikatörler, Instagram hesabı olanlar ve buna benzer insanlar aşı olmalılar. Fakat ihtiyarlar, kronik hastalığı olanlar bunlar kesinlikle aşı olmamalı. Kim daha uzun yaşamak ister ki zaten? Evet, kesinlikle var. Zaten aşılar artık çipsiz üretilmiyor. 80'lerde mi yaşıyoruz? Neden sordunuz? Ben pencereden atlasam siz de mi atlayacaksınız? Evet, aşı oldum. Hem de kameralar önünde. Evet, çipin daha rahat beyne ulaşması için böyle yapıyoruz. Koldan olunca ulaşması epey zor oluyor. Hesapladık biz onu. Bunu bana sormayın kardeşim. Uzun sakallı ve üstünde geniş bir şeyler olan insanlara sorun. Hayır, şimdi yaşayan bütün insanlara çip uygulaması yapıldıktan sonra artık yeni doğan nesillerde hep çipli doğacağı için buna gerek duymuyoruz. Evet, kesinlikle genetiğimizi bozacak. 500 yıl sonra biz tekrar maymuna döneceğiz yavaş yavaş. Bunu hesapladık. Aslında çip bizi daha çok etkilemeyecek. Çünkü akıllı telefonlar çok sihirli bir etki yaptı zaten insan üzerinde. O yüzden biz çipten çok fazla bir şey beklemiyoruz. Aşıya da daha havalı olsun diye kattık. Sarı Kız filmin sonunda Bill Gates'i 5 noktadan patlayan kalp tekniğiyle öldürüyor. Windows çökebilir. Siz şimdiden Linux'e geçerseniz iyi olur. Hayır, aşı kesinlikle zorunlu değil. Biz sevdire sevdire herkese yapacağız. Evet, aşı olmayanların daha uzun yaşadığını biz tespit ettik. Tutankamon zamanından kalma insanların varlığı tespit edildi günümüzde de. Onlar zamanında Firavun aşısını yaptırmadıkları için hala aramızda yaşıyorlar.
Aslında ikisi de çok ucuz. Biz şekerden çip ve aşı ürettik. Teknoloji bizde çok ileride. O yüzden siz o işin o kısmını kafanıza takmayın. Biz tekrar yükleriz. Kökü bizde nasıl olsa. Fark etmez. Biz onlara da çip taktık. Onlar ne diyorsa aynısını yapın. Zaten onlara da biz söylüyoruz. Artık yarasa bile yiyebilirsiniz.